Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle takip, abone, takip, YouTube'da, Telegram'da, Instagram'da gibi yerlerde takipçi kazanmanız için size taktik göstereceğim. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir de videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar göstereceğim ikinci bölüm olacak. Bu da ikinci farklı bir yer. Şimdi biz yine abone diyeceğim ben. Abone yapmayı daha çok seviyorum. Direkt şuradan abone ol diyelim. Abone ol deyip deyip geçeceğim. Size bakın. Burada puanlar birazcık daha yüksek ama abone oldururken de tabii ki de puan fazla daha fazla veriyoruz. Yine referans linkimiz yorumda olacak, açıklamada olacak. Basmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dakika şurayı yenileyelim, yenileri gelsin. Bakın puanımız 225 olmuş. Önceki videomuza ilgi birazcık az olmuş gördüğüm üzeriyle. Gidip hemen o videoya da bir destek verirseniz çok sevinirim. Yeni videomdan da geldik yazarsanız da hepinize kalp atacağım. Şimdiden teşekkürler. Bakın arkadaşlar bana direkt böyle tıklıyoruz. Görüyorsunuz. Çok hızlı takip ediliyor arkadaşlar bu uygulamada. Öneririm. Bazen abone olduğumuzu görmüyor. Ona da geç diyorum. Geç deyin. Abone ol diyelim. Bakın arkadaşlar 465 beğeni olmuş. Bir de şuradan beğeni diyelim. Bakın beğeni de daha fazla veriyor. Videoyu başlatma. Bakın beğeni dedik. 60 puan kazandık. Direkt like atalım. 5-10 tane videoya da beğeni atalım. Siz de görün puanımızın artışını. Ama bakın açıklamada bıraktığım referans koduyla kayıt olursanız daha fazla puanla başlıyorsunuz arkadaşlar. Onu da göz önüne alın. Tamam. Şimdi buradan sayfalarım diyelim. Ben önce de bakın buradan yapabileceğiniz şeyleri buraya koymuşlar. Instagram takipçi değil, sayfa ekleyelim ilk. Bakın buradan bir sürü şey var. Burayı Instagram takipçi deyip buradan takipçi kasabilirsiniz.
Telegram abone, web site otomatik ziyaret, şu TR link gibi yerlerin linkini yapıyorlar ya. Tıklamanız için, para kazanmanız için buraya bunu yapıp adresi veriyorsun. Sonra puanını koyup para kazanabilirsiniz. Burada daha fazla şeyler var. Şimdi ben referans kodumu açıklamaya koyacağım. Siz o referans koduyla kaydolun ve siz daha fazla puanla başlayın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler.